Ya duyduğuma göre Connor'ın yeni bir planı varmış.
Nasıl bir plan?
Bilmiyorum. Ay kız bahsetti.
Ay kız mı bahsetti? Nasıl bir plan ki acaba?
Planı bizi yok etme üzerineymiş.
Bizi yok etme mi? Hala akıllanmadı bu Connor. Bizi yok edeceğini hala öğrenemedi.
Ama sanki birazcık korktum.
Bu zamana kadar hiçbir planı işe yaramadı. Bundan sonra da hiçbir plan işe yaramayacak. Hadi biraz top oynayalım.
Umarım Romeo bugünümüzü mahvetmez.
Sen merak etme kedi kız. Hiç kimsenin gücü bize yetmez. Biz bu ülkenin en iyi kahramanlarıyız.
Ya Connor, sen de ne kadar çok oturdun. Hadi biraz kalk, bize katıl.
Arkadaşlar, bugün nedense kendimi pek iyi hissetmiyorum. Bugün hava çok garip geliyor bana. Neyse arkadaşlar, hadi biz en iyisi okula gidelim. Ha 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 ha! Hiçbir yere gidemezsiniz. Romeo, senin burada ne işin var? Seni yok etmeye geldim. Bizi yok edemezsin Romeo. Hemen bu ülkeyi terk et. Bu ülkeyi terk edeceğimi mi sanıyorsunuz? Yeni makinamı senin üzerinde deneyeceğim Connor. Sen neden bahsediyorsun Romeo?
Romeo, hemen burayı terk et. Yoksa ejderhanı da ve seni de yok ederiz.
Siz bana hiçbir şey yapamazsınız. Elimdekini görüyor musunuz? Bu benim yeni icadım. Bununla sizi yok edeceğim. Romeo, buradan hemen gitmelisin. Bak, seni son kez uyarıyorum. Ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Sizi yok etmeden hiçbir yere gitmem. Romeo, kendine gel. Yoksa al sana. Arkadaşımıza ne yaptın? Romeo! Bu burada kalmayacak. Yakında sizin için de geleceğim.
Connor, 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 Connor iyi misin?
Connor, beni duyabiliyor musun? Connor.
Connor, nefes alabiliyor mu?
Maalesef kedi kız, Connor nefes alamıyor.
Nefes alamıyor mu? Connor, Connor öldü mü yani?
Maalesef Connor'ı kaybettik.
Connor. <laughs>
Rüya mıydı? Bunların hepsi bir rüya mıydı? Bunların hepsi bir rüyaymış. Keşke Connor'ı gerçekten bu dünyadan yok edebilseydim. Ama ben bunu bir gün başaracağım. Sizler kötülerden yana mısınız, iyilerden yana mı? Eğer kötülerden yanaysanız videomuzu beğenin. Eğer ki iyilik peşindeyseniz ve iyiliği seviyorsanız kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.